Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, bu tip videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Öyleyse videomuza geçelim. Türkiye'nin sevilen dizilerinden biri olan Yemin dizisinin başrol oyunculuğunu üstlenen iki başarılı oyuncunun hem de birbirine aşık iki sevimli çift Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin en güzel ve en özel anlarından olan aşk dolu fotolarını sizler için bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere, hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.